Böyle böyle kalabilir. Oraya buraya.
Yamutmuşsun çekici iyice. <laughs> Ağlarız. Zil bunlar da. Bronzdur bunlar. Birbirine vurdukça işte ses çıkarıyor. yirmi tanesini bir defin etrafına sarıyor. Onu yapan arkadaş müzik aletleri imal eden bir arkadaş. Ben de işte bu bakır aksamını yapıyorum. Sene bin dokuz yüz seksen bir. Kaç yıl olmuş? kırk iki yıldır bu işle uğraşıyorum. Ankara'nın A'sı, Samsun'un S'si. Ben kendim Samsun'un olduğum için öyle düşündüm. Pandemide bayağı sıkıntılar yaşadık ama bir iş almıştım, avize işi. İstanbul'a bir villaya yapılacaktı. Üç tane avize. O da benim üç dört ayımı aldı. O dönem yani boş kalmadan geçimimizi idame ettirdik. Genelde siparişe çalıştığım için vatandaş ne istiyorsa onu yapıyorum. Yapacağım işe bakırın üzerine çizip ondan sonra işlemeye başlıyorum bunları. Gelen bakırı biz, şu boş bakırı işte duvardakiler gibi o hale getiriyoruz. Ankara işi diye geçiyor bizim yaptığımız iş. Erzincan'da yapılan iş ayrı. Orada kazıma işi yapılır. Onların yaptığı spiral makinesiyle kazıyarak yapılan iş. Bizimki e, döverek, örsün üzerinde kabartma. E, yaptığımız işin adı bakır işlemeciliği. E, diğer işte kalaycılıkla falan karıştırılıyor. E, şimdi bakırcılık deyince aynı bir araba işi gibi kaportacısı, boyacısı, işte tekercisi ayrı olduğu gibi bunun da işlemecisi ayrı, dövmecisi ayrı, parlatmacısı ayrı, sıvamacısı ayrı. Yani beş altı daldan oluşuyor bakırcılık.
Eğer ki her gün kullanılıyorsa o bakır tencere en az üç ayda bir kalaylanması lazım. Zaten kendini belli eder tencere. Kalayı eskimeye, yanmaya başlar. O kırmızısı çıktığı zaman bakırın Allah muhafaza zehirleme yapmasın diye tekrar kalaylanması gerekir.
Hüseyin abi onlarda bir şey yok da şu şu ufaklarda ufakları alıştıramazsın.
Bir bakayım,
Onları alıştıramazsın.
bakayım alıştırırsın.
Tuzlu kaynayacak onlarda.
Ne var?
Tuzlu kaynayacak, alıştıramazsın. Borcum iki lira, iki liradan fazla atıyor da iki lira abi.
Vatandaş ayda bir kere kullanıyor veya işte yılda iki kere kullanıyor. O gider, beş on sene gider. Kalaylı tencere olsun, kazan olsun. Mesela bir yumurta tavası kahvaltı yerlerinde falan var. Onlar her gün kullanıyor. Buraya gelir Yusuf Usta zaten işte kalaycı. O üç ayda bir kalay yapar onları. Çeliğe dönüldü. Melamindi, alüminyumdu, o tür şeylere yöneldiği için insanlar bakırın verdiği yemeğin tadını hiçbir şey vermez. Bakır malzemede pişen bir yemek, bakırın şimdi her tarafı eşit ısındığı için nüfus ediyor. Yani tam ayarında pişiriyor. Eskiden resmi dairelerin kazanları olurdu büyük büyük. Şimdi hep çeliğe döndüğü için pek kazan gelmiyor.
Kaç para biliyor musun? Altının ocağıyla birlikte beş yüz elli bin. Adamlar satın aldı, gidiyorum nereye verdin?
Bizler bu işin son nesliyiz. Bizden sonra yapacak kimse yok. Çırak yetişmiyor. O yüzden çok üzgünüz. Yani bir kültür kaybolacak. Allah nasip eder, Allah ömrümüz olursa ben de o şekilde devam ettirmek istiyorum.